Hepinize merhaba arkadaşlar. Ayşem Ece Arı kanalının yanının ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Ece, hoş, hoş.
Arkadaşlar biz Almanya'dayken iki bin yirmi beş güncellemesi gelmiş. Brookhaven'a hemen bakmak istiyorum her tarafa.
Hemen bakalım. Ece sor bakayım arkadaşlara bizim Almanya'daki vloglarımızı seyretmişler mi?
Bu arada evet. İzlediniz mi arkadaşlar bizim Almanya'da çektiğimiz vlogları? Onları Arıgiller kanalında vlog olarak yayınlıyoruz. İzlemeyi unutmayın. Ha, bakın izleyin ha.
Hemen gidip izleyin arkadaşlar, bir de like atın.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Ha.
Değişen bir şey olarak ilk başta bunun bu siyah şeyin direğin boyu uzamış. Önceden benim dizime geliyordu.
<laughs>
Yani omzuma geliyordu.
<laughs>
Ay
Şimdi neredeyse
Uzamış
Allah'ım yarabbim.
kafamın yarısını geçmiş.
uzamış. <laughs>
Ben şöyle hemen iki bin yirmi beş yazısının oraya gidiyorum. Şu Heh, evet.
Arkadaşlar ilk olarak burası, buranın yeri değişmiş. Her güncellemede biliyorsunuz ki değişiyor. Yılbaşı güncellemesi gitmiş. Ağacım.
Evet
Ağacımı
Ağaç mı?
ya.
götürmüşler.
Burada ağaç mı vardı?
Yıl Aynen Christmas tree'miz gitmiş orada, çok güzel kocaman bir ağacımız vardı ya.
Ama bakın bu yerleri sarıya boyamışlar.
Neyse.
Ondan sonra iki bin yirmi dörtte yaptıkları şey değiştirmeyip Happy New Year yazıp iki bin yirmi beş yapmışlar arkadaşlar.
Arkadaşlar merak etmeyin arkadaşlar. O ağaç orada bir, bir yıl sonra geri gelecek.
<laughs>
<chuckles> Evet. Ana iki bin yirmi beş yazısı. Gelin bir fotoğraf çekilelim, hatıra fotoğrafı.
Aynı bu arada. Normalde iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi beş yapmışlar arkadaşlar. Hadi çekilelim.
Gelin, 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 gel bakalım.
Geldim geldim.
Ece sen ortaya geç. Orçun sen de köşeye geç.
Geçtim.
Ay çok güzel.
Orçun gel.
Gel, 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 gel. Ne güzel
Geldim geldim.
Arkadaşlar bu arada bunun aynısı karşıda da var.
hatıra oldu.
Benim kafamın üstünde de var. Bakın iki bin yirmi beş. Bakın burada da iki bin yirmi beş var. Hadi o zaman cheese.
Çok güzel oldu. Birkaç gün sonra gidecek.
Portakal.
<chuckles> Ya Orçun ya, Allah'ım yarabbim.
<chuckles>
Şimdi Ece asıl büyük değişikliğe gidelim mi hemen?
Portakal. Evet arkadaşlar şimdi sizi asıl büyük değişikliğe götüreceğim.
Hop koşun.
Yani bu güncellemenin asıl değişikliği buymuş. Gördüğünüz gibi Brookhaven'ın havaalanını değiştirmişler. Yani biz de arkadaşlar Almanya'ya giderken burası böyle değildi. Keşke değiştirseydiniz de güzel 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 gitseydik
Ne olmuş buraya be?
Vallahi ama çok güzel olmuş.
arkadaşlar.
Çok iyi yapmışlar vallahi.
Evet bakın dış görünüşten çok güzel olmuş. Bakalım içinde neler değişmiş.
Bakalım hemen değişikliklere bakalım.
Aa, burada şeylerimizi aldığımız yer gelmiş arkadaşlar.
A!
Bagajlarımızı aldığımız, valizlerimizi aldığımız yer gelmiş.
Aa bak. Aklıma bir şey geldi.
Evet, süper olmuş. Ne geldi Orçun?
Ne geldi?
Yok. He, unuttum.
Ya
Aa,
<chuckles>
Orçun ya.
unutmuş.
Bir keşke bunu
Ya.
Arkadaşlar.
dönerli yapsalardı değil mi Ece? Böyle dönseydi daha güzel olurdu bence, değil mi?
Evet. Oturma yerleri falan da gelmiş böyle.
Bakalım, evet geldik şimdi hemen şurada.
Arkadaşlar Brookhaven genelde öyle detaylar vermiyor ama olsaydı güzel olurdu.
Bence Bence de olsaydı güzel olurdu.
Evet.
Ece o geldik, kapıdan girdik.
Bunlardan bizde de var arkadaşlar. Evet. Kapıdan girdik, direkt oturabiliyoruz.
Evet, şurada.
Burası ne? Bilet alma yeri değil mi? Bilet alıyoruz buradan.
Hayır, check-in yazıyor. Bak check-in. Biletimizi daha önceden aldık. Check-in yapıyoruz ya hani biletimizi kontrol aşaması.
Hmm.
Check-in kısmı burası. Hadi yapalım check-in'lerimizi.
Tamam. Burada bir tane daha koltuk yok.
Bize
Var.
koltuk numaralarımızı söylesin.
<laughs> Arkadaşlar koltuk numaralarını direkt şeyde alıyorlar diye biliyorum.
Heh, tamam. Keşke buradan da bilet çıksa.
Direkt uçak biletini alırken alıyoruz ama burada da alınıyor galiba.
Evet, Ece buradan işte şey çıkıyor. Mesela hani bagajına, e, bir şey yapıştırıyorsun vermeden önce.
Hı hı.
Ondan sonra check-in demek kontrol demek.
Evet.
Son kontrolü.
Arkadaşlar.
Sonra efendim
Aa, Orçun nereye gitti acaba?
Arkadaşlar.
Orçun.
Heh.
Bakın bütün uçuş, uçuşlar var burada.
Heh.
Ve
<laughs>
Aa.
kaçırmak üzereyiz.
Ana!
<laughs> Tamam hadi
O yüzden gitmemiz gerekiyor. Gel
On time.
gidelim. Burada
Aa, bir dakika, bir dakika. Oturun bakayım. Burada ben şey olayım, güvenlik şefi olayım. İçiniz dışınız her şeyiniz gözüküyor. İçinden geçtin mi Orçun?
Orçun öttün.
<laughs> Orçun! Burada silah var görüyorum. Gel bak burada şey var.
Aa!
Röntgenden gözüktün.
Aa!
Allah.
<laughs>
Ece sen geç bakayım sende neler var?
Hayda.
Hayır o ben değilim.
Daha...
Bu valiz Aleyna, görmüyor musun?
Ya sen geçince sen gözüküyorsun. Geç bak. Ha Ece gördün mü? Dün yediğin yemekleri bile görüyorum karnında.
<laughs> Aleyna
Gel bak.
<chuckles>
ya. Bak valiz valiz.
<laughs>
Buradan valiz geçiyor ya. O. Burada bir.
Dur ben de geçeceğim.
Aa, bak yine şey arkadaşlar.
Bir dakika.
Bakın yine buradan geçilmiyor. İlla buradan sokacak yani Brookhaven bizi.
Dur bakayım. Otur diyeyim.
Bir de burada bir şey var. Bu ne?
Kırmızı kart.
Yatma nerede ya? Yaralı. Heh. Dur. Geçiyorum. Çabuk Ece. E, Ece şu röntgene bak.
Aleyna geçemezsin oradan.
Ha.
<laughs> Geçtim işte.
Arkadaşlar, kırmızı bir cart buldum. Kart.
Cart.
Aha.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Bunun için, içinde magnetizma var galiba. Ben tepeye yapıştım. Bakın. İçine bakın.
Geliyorum.
Aleyna o nasıl yapışmak ya? Neredesin? Kafan gözüküyor sadece.
Vallahi Ece. Mıknatıs var içinde galiba. Beni yukarı çekti. Gel bak denesene. Allah dur ben bir
Orçun Aleyna'yı
Gerçekten.
kurtulayım.
kaplama. Aa, kocaman
Ama bir şey diyeceğim.
<laughs> Evet.
hamburger tişörtü giymiş bir de.
Biz bir
Aa ekranım titriyor.
Aa, bak bak bak.
Ekranım ekranım. Bakayım buradan geçebilecek miyim?
Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Oy.
Biz metal değiliz ki.
Heh.
Nasıl oraya yapışıyoruz?
Ya üstünde metal bir şey vardır Orçun.
Evet mıknatıs mıyız?
Bak bak şimdi
E,
He.
bak Orçun'un içinden neler çıkacak.
hepimizin de üstünde mıknatıs mı var?
Ece benim üstümde şu vardı. Baksana şu. Cebime koymuştum.
He, benim standim var
Galiba bundan oldu.
Bir de kolyem var.
yanımda galiba o yüzden.
Kolyen, kolyen.
Aa kolyem de var. Evet o yüzden. Bakayım bu tarafta da olacak mı?
Evet.
Hemen şu tarafı da deniyorum.
Bu tarafta da
Geleyim. Gidiyorum.
Ben de deneyeyim.
dene. Hemen valiz Aleyna'ya bakayım.
Ece.
<laughs>
<chuckles> Bak bakayım ne yemişim Ece dün. İçimden neler çıkıyor.
Hmm.
Lan!
Dün kuru fasulye pilav
Oo.
Yalnız bir şey diyeceğim.
yemişsin.
Ben buradan geçince ondan sonra animasyonu bitirince yukarı gidiyorum.
Evet Orçun. Hı hı.
Evet.
Ana! Ben de yapacağım. Deneyeceğim.
Orçun burada kırmızı kart var. Bu kart nerenin?
Ana bakayım.
Aç bakayım ağzını.
Bu kart, bu kart sanırım kasanın kasanın.
Aç ağzını. Gel gel aç ağzını.
<chuckles>
Ha, sokayım.
Aç bakayım.
Aa, şöyle bir, iki, üç, dört. Paramı ver.
Ver parasını.
Para hemen çıkıyor. Para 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 çıktı.
Para.
Orçun'un parasını aldım enayi.
<chuckles> Ağzından çıkması gerekmiyor muydu ona?
Heh.
<laughs>
Ben geçiyorum. Ben geçiyorum security'den. Geliyor musunuz? Allah öttüm gene ya.
Ötünce böyle üstüne bakacağız
Oo.
Aleyna.
arkadaşlar. Neren
Aleyna
Silah diyor.
öttüyse.
Aleyna.
He.
Üzerinde silah mı var? Silahlar tespit edildi diyor.
Tespit et- Vallahi bence de öyle dedi de. Bende silah milah yok.
<laughs>
Ece sende mi var? Aha Orçun'da varmış. Kaç Ece.
Yo, bende de yok. Orçun! Bırak onu.
E, şimdi bu taraftan mı gideceğiz?
Ya.
Arkadaşlar bakın uçaklarımız var.
Şimdi.
Aa bakın. E, sıfır dokuz sıfır beş Sweden diyor. Biz ona bineceğiz.
Ana İsveç. Hemen binelim Ece.
İsveç'e gideceğiz.
Bir de Alaska uçuşu sanırım er, ya ertelenmiş ya da ileriye alınmış.
Şimdi buradan gideceğiz. Bakın.
Yani diğer saatlere
Ha.
Evet.
alınmış.
Alaska. Burada yine oturma yerleri var.
Aa, güzel yapmışlar değil mi?
Evet.
Bak bak.
Niye buradan giriliyor ki?
Kontrol.
Ben buradan girmek istiyorum belki arkadaşlar.
Hayır, orası çıkış artık Ece.
Buradan çıkış ha.
Çok güzel yapmışlar bence.
Çıkış var. Bagajları alıp gidiyorsun. Tamam.
Evet.
Hadi gelin bir daha yapalım arkadaşlar.
Gidelim.
Şimdi şöyle buradan geliyorsunuz. Ondan sonra burada check-in yapıyorsunuz biletlerinize falan.
Geldik. Heh.
Valizinize yapıştırıyorsunuz.
Evet.
Sonra buraya gelip valizinizi bırakıyorsunuz.
Valizimizi bırakıyoruz.
İçeriden geçiyorsunuz.
Kontrolden geçiyoruz. Tamam.
Geliyorsunuz. A'dan giriyorsunuz.
Evet.
Uçağınıza biniyorsunuz.
Burası. Tamam.
Uçak değişmiş mi?
Bence güzel olmuş.
Ya.
Uçağa da bakalım değişmiş mi?
Yok, uçak değişmemiş galiba.
Orçun uçak bak değişmiş sanki. Burada bu var mıydı? Var mıydı bu? Şu var mıydı şurada?
Aleyna
Hatırlamıyorum.
Ya arkadaşlar.
nereden bileyim, uçağın içindeki ışığa bakıyorum ben. <laughs>
Heh, evet.
Arkadaşlar ciddi anlamda havalimanı güzel ama aynı zamanda hayatımda gördüğüm en küçük havalimanı.
Evet.
<chuckles> Olsun. Geçen seferki daha küçüktü bence. Bu sefer iyi olmuş. Bakayım uçakta bir değişiklik yok gibi. Her yerini bir mıncıklayalım.
Yok, uçakta değişiklik yok arkadaşlar.
Şöyle. Bakalım.
Yapmamışlar bir şey.
Emergency çalışıyor mu hala? Tamam. Emergency de çalışıyor.
Türbülans var, türbülans var, türbülans var.
Kaçın inelim. <chuckles> Uçakta bir değişiklik yok.
Türbülans var, türbülans var. Hemen arkadaşlar atlıyorum ben paraşütümle. Yok, paraşüte binemedim. Neyse.
Tamam. Şimdi çıkıştan çıkıyoruz.
Sonra buradan çıkıyoruz. Evet, buraya geliyoruz.
Aa, keşke şurayı kapatsalardı. Değil mi? Bence burayı kapatmaları lazım.
Kapalı zaten.
Hayır, gelenlerle gidenlerin şöyle karışmaması gerekiyor.
Arkadaşlar dışarı çıkıp bir havaya baksanıza.
Bak şurası açık.
Ha.
Ne olmuş havaya? Havada ne var Orçun?
Dışarı çıkıp havaya bakın anlarsınız.
Al. Tamam, çıktık bakıyoruz.
Buradan çıkıp bagajımı alıyorum ve Orçun'un yanına gidiyorum.
<chuckles> Orçun niye paraşütleri atladın?
<chuckles>
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya, geldi Safoş.
Orçun.
Şimdi Ece, Ece
Merhabalar.
Efendim.
sizin şu bulduğunuz kırmızı kart var ya, onun neye ait olduğunu çözelim hadi. Şimdi gelin bakalım.
Ama bilmiyoruz ki zaten. Hadi çözelim. Şimdi buradan
Üst kat, alt katta bir şey bulamadığımıza göre üst katta da büyük ihtimal. Üst kata gidelim o zaman. Üst katı inceleyelim. Değil mi?
Ya şu şuraya kart, şuraya kart koyuluyor mu diye baktım da aslında mantıklı kart koymak da.
A da kırmızı. A ile ilgili bir şey olabilir.
Bence de ya, biletimizi buraya koyacağız.
Koyulmuyormuş.
Check-in yapacaktık. Neyse. Şimdi üst kata gidiyoruz değil mi? Üst katta bir şeyler bulacağız.
Evet, üst kata bakalım arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Üst kat.
Düt düt düt.
Hıı.
He, biz giremiyoruz buraya arkadaşlar.
Düt düt.
Sadece employee yani çalışanlar diyor.
Evet.
Bakalım. Biz gene de girdik.
Ne ki burası? Burası ne arkadaşlar?
Bakalım.
Aa.
Devam ediyoruz.
Arkadaşlar.
A, Ece dur dur. Burada kırmızı kart büyük ihtimal çalışacak çünkü kırmızı ışık var. Bankadaki gibi.
Evet. Bakayım.
Burası şey değil mi
Nereye gitti?
Aa!
ya?
A, kule!
Asansör.
Kule kule kuleye çıktık.
Şu
Kule.
A,
Uçuşları kontrol et.
üstteki kuleye çıktık arkadaşlar.
manzara.
Kule çalışanı.
Evet şey.
Orçun sen burada çalışan al.
Ben burada çalışan mı olayım?
Tamam biz burada şey güzel bir R P yaparız. Harika olur. Efe sen
Evet.
Yalnız burada bir sürü basılacak tuş var.
uçuşları kontrol edeceksin.
Hepsine basacağım.
<chuckles> Basma Orçun.
Bas bas.
<chuckles>
<chuckles> Allah'ım yarabbim.
Bas hepsini. Şuna da bas. Şuna da bas. Buna da bas. Arkadaşlar böyle bir şey de var.
He, giderken gene buradan kartla gidiyoruz galiba.
Evet öyledir büyük ihtimal.
Bir dakika. Keşke uçan şey olsaydı.
Yalnız yalnız bir şey diyeceğim.
Ee, bir dakika. Heh.
Ben buradan bazı tuşlara bastım.
Evet.
Uçaklar beni aramaya başladı.
<chuckles> Aa, radar bak radar da burada.
<laughs>
Radarda görüyoruz uçakları.
Evet.
Orçun, e, şey estate'e gidip bir tane şey alsana ya da git şu helikopteri al.
Küçük yapmışlar ya.
Tamam mı? Biz de sana buradan şey yön verelim bak tam buradan işte e, uçuş pisti temizdir. iki numaralı piste inebilirsiniz falan diyelim, tamam mı?
Evet. Pist yok ki.
Tamam.
Brookhaven'da pist arkadaşlar. Şurası mı?
Ama en iyisi şeyi alman.
Şurası.
Evet evet burası pist işte Ece.
Evet burası.
Arkadaşlar hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Öbür uçağın altına alacak.
Küçük biraz pistimiz arkadaşlar ama pistimiz temiz yani.
O, o pistte duracak.
Bir tanecik uçak var sadece.
Evet. Ece pistin oraya ışık koyalım mı? Orçun daha iyi anlar.
Evet hadi gel koyalım.
Gel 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 çabuk. Bence de ışık koyalım. Akşam yaparız bir de havayı.
Şöyle ben geldim.
Bakalım akşam iniş yapabilecek mi Orçun? Buradan aşağı atlayalım hemen.
Evet Orçun estate'tekini al.
Keşke bir de şu yolcu uçağı uçsa.
Orçun.
Keşke şu yolcu uçağı uçsa.
Estate'teki daha iyi olur.
Evet, evet onu alacağım.
Evet, estate'teki jeti al. Tamam mı? Jeti al sen. Biz de Ece ile beraber şöyle hemen.
Props'lardan hemen arkadaşlar koş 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 koş.
Yolcu uçağını artık uçabilir yapsınlar ya. Bu nedir?
Evet ya.
Evet ya, props'lardan. Hangi ışığı koyalım Ece props'lardan? Dur bakalım.
E, şunu mu koysak acaba arkadaşlar?
Props. Şunu mu?
Anca bunu görür.
Bence de evet. Bence de o iyi olur. Şimdi açayım ben de.
Şöyle.
Tamamdır.
Hop.
Havayı da birazdan karanlık yaparız, tamam mı Ece? Orçun gece gece inişi yapar.
Hı hı.
Ben hatta ışık koyabiliyor muyum uçağa?
Şöyle.
Bakayım bir. Yok. Işık koyulmuyor
Pro
Nasıl Orçun props
arkadaşlar.
şey koyamıyor musun?
koyabiliyor olman gerekiyor senin jetin.
Evet.
Bakacağım dur. Şöyle yere indireyim belki.
Şöyle.
Havada olduğu içindir.
Tamam.
Şöyle. Bir saniye hemen bir deneyeyim.
Tamam.
Yok arkadaşlar koyulmuyor bu jete.
Güzel bakayım.
Ben de burada kalıyorum Aleyna, sen o tarafa gidiyorsun.
Koyulmuyor mu?
Ben buradan stop tabelası tutacağım Orçun'a.
A, tamam. Ee, ben o zaman şeye mi gideyim? Ee, kuleye mi gideyim?
Evet kuleye git.
Ben kuleci mi olayım? Tamam.
Şöyle arkadaşlar buraya da kırmızı kırmızı şeyler koyacağım.
Gel Yıldız'ım.
Böyle buradan fazla.
Orçun hazır mısın? Ece, eee, facecam'inle facecam'inle bana da bakarsın, tamam mı?
Hazırım.
Bir dakika ben hazır değilim.
Evet.
Gidiyorum kuleye. Şimdi kuleye, kuleye, kule.
Ben de denizden şu anda piste dönüyorum.
Şöyle kırmızı. Orçun burayı aşamazsın.
He.
Buradan fazla gidemezsin.
Şu an denizden şu anda arkadaşlar dönüyorum piste doğru.
Tamam, ben kuleye geldim. Şöyle.
Aha Orçun gördüm seni.
Tamam. Bir dakika. Eee, bir dakika. Eee, uçak ses ver. Kimsin? Kendini tanıt. Kendini tanıt.
Ben ben jetim.
Heh, jet.
Dur bekle haritaya
Jet.
<chuckles>
bakacağım.
Tamam jet. Üç numaralı pistimiz uygundur. Üç numaralı pistimiz uygundur. Sağdan yaklaş.
Tamam, hemen yaklaşıyorum.
Allah <chuckles> Ece Ece.
Sağ numarada uygun. Aha geliyor. Stop stop go. Yavaşla yavaşla.
Ana! Yavaş, yavaş. Güzel bir iniş oldu sanki. Lan öbür uçağa çarpacağım. Dur artık.
Öbür uçak stop stop stop.
<chuckles>
Durdum, durdum.
Allah. Güzel bakayım.
La
Jet gitti.
Gitti mi? Jet gitti.
Ya hepsi sizin suçunuz.
Jet'e ne oldu?
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Şaka yaptım.
beş milyonluk
<chuckles>
<chuckles>
jeti kaybettin. Git çabuk geri al onu, geri gel. Bir daha iniş yapacaksın.
Hay Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim
Tamam ya, tamam.
Ben de biraz daha ışık koyayım.
ya. Gitti güzelim jet.
Kör herhalde. Görmüyor uçağı.
Heh, tamam. Bu Ece şuraya şey koyayım ben dur. Eee, props'lardan.
Ama sokakta koyulamaz.
Orçun şey yapamadı çünkü. Bir saniye.
Ben sokağa koyarım ama.
Şundan koyayım ki. Şöyle. Heh, kapatacağım yolu ki şuraya kadar gelsin.
Hemen.
Bundan sonrasını gelmesin, değil mi?
Evet. Hadi gel bak ben de kapatıyorum.
Arkadaşlar bu sefer biraz daha biraz daha aşağıdan geleceğim bu sefer.
Ha, jet geliyor.
Oraya mı koydun?
Evet, bu kadar geri şey kalsın ki fırsat. Gel Ece gel. Geliyor. Hazırla şeylerini.
Tamam. Hadi sen de koş yerine koş.
Tabelalarını hazırla.
Ya da yok gitme.
Gideyim mi?
İniyorum.
Burada mı kalayım?
Gel.
Tamam.
İniyorum arkadaşlar.
Gel.
Tamam, yavaş. U, inişe bak. Allah!
A!
<laughs>
<chuckles> Pas geçiyorum.
Iskaladı. Iskaladı.
Bir daha bir daha.
Pas geçti. Pas geçti.
<laughs>
Hemen tekrardan denizden dönüyorum.
Üç numaralı pistimiz boştur.
Üç numaralı pist.
Beni izliyor musunuz? Beni izliyor musunuz?
Evet, inişe uygun.
İzliyoruz.
İnişe uygun.
Şimdi hemen.
Heh.
İnişe uygun. İnişe uygun. Go. Slow. Yavaşla. Yavaşla.
Yavaş. Yavaş.
Stop.
Stop, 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 stop. Allah!
Ya stop.
<chuckles>
Tamam.
<laughs>
Vurdu bu sefer. Allah!
Ya.
Ya.
<chuckles> Yerin altına gidiyor küçük
Şimdi
<chuckles> Ya.
çocuklar.
ben de alacağım. Ben de alacağım. Şey, ben de yapacağım.
O zaman ışınlanarak git Ece. Daha çabuk gidersin. Aha.
Şöyle.
Neden koşarak gidiyor ben de anlamadım.
<laughs> Şöyle buradan şurayı alıyorum.
<laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Orçun sen de he helikopter al gel, helikopter. Koş.
Helikopter mi?
He, helikopter al.
Orçun'un yapamadığını bakın ben nasıl yapacağım arkadaşlar yani. Ben kesin yapamam çünkü Orçun
İniş nedir, nasıl yapılır az önce gösterdim. Brookhaven'ın uçakları bug'lı, ben değilim.
Evet ya ama güzel indin Orçun.
Orçun daha iyi sürüyor arkadaşlar ya.
O çok güzel indi.
Şöyle.
Ay, bakalım.
Orçun çok iyi bu işlerde çünkü. Kapı açıl artık.
Ay.
Ha?
Ay.
<chuckles>
Arkadaşlar birazcık ışık koyayım.
Ya.
<chuckles> Bu şarkı size neyi hatırlatıyor?
Aleyna.
Söyleyin bakalım.
Kakamelon.
Hayır.
<laughs>
Şimdi.
Maşa.
Hayır.
Kaldıralım uçağımızı, şöyle siyah olsun ya da yok.
Dora.
Bakalım yorumlarda bilebilecekler mi? Çok merak ettim.
Geliyorum ama hızım bayağı fazla olacak.
Orçun da geliyor. Bir dakika, bir dakika, ben kule görevlisiyim. Sağdan bir Pist uygun değil.
Trafik var.
Pist uygun değil.
Trafik var.
Hayır.
Tamam, pas geçiyoruz.
Allah. Hayır. Ece o nasıl iniş?
Allah! <laughs> Arkadaşlar bir tane uçak var ya böyle şey, böyle inen benim gibi, onun gibi ineceğim bakın şimdi.
Ece inemedi. Ben de helikoptere pist yapayım bari, şey yapayım. Allah Ece. O nasıl iniş Ece?
<coughs>
Şimdi bir dakika şuradan helikopter senin için şey koyuyorum yere. Heh. Heh, halı koydum. Halıya in helikopter.
Tamam, iniyorum iniyorum. Sakin sakin. Hemen şöyle.
Bakayım nasıl iniyorsun?
İniyorum. Hemen iniyorum.
Yavaş bakayım. Halı var bak orada, halı halı halıya. Heh.
Halı mı?
Şşt, sen değil.
Şöyle.
Aa, gerçi Ece de oraya indi. <chuckles> Orayı ben Aha, tamam sen de gel.
Hemen iniyorum.
Ece böyle iniş yapman gerekiyormuş bak. Düzgün düzgün indin işte.
Arkadaşlar bakın, bu tarz uçakların W'ye bastığımızda da şey yapması gerek bence, böyle hızlanması, ondan sonra normal şey gibi kalkması gerek.
<chuckles> Ece.
İniyorum arkadaşlar yavaş yavaş.
Arkadan değil.
İniyor.
İniyorum.
Dikkat edin. Dikkat edin. Birbirinize gireceksiniz. Hayır. Hayır. Allah'ım yarabbim ya. Dikkat edin.
Orçun Bey, ne yaptığınızın farkında mısınız?
Yavaş. Ana ikisi de ters ters iniyorlar.
Farkındayım.
<chuckles> Ne yapıyorsunuz siz ya?
<laughs>
Heh. Ece.
Aa!
Yerin altına giriyorsun Ece, dikkat et. Allah'ım yarabbim
Hadi gelin
Şöyle
ya.
de size bir şehir turu yaptırayım arkadaşlar, gelin.
inelim.
Ben kul Ece.
Gerçekten mi? Çok severim.
Ben nasıl bineceğim Ece?
Hadi.
Of, çok güzel indim.
Evet güzel indin. Ben nasıl bineceğim?
Gelin gelin atlayın. Gitme atlayın.
Nasıl atlayacağım ya?
Atlayalım. Hop! Ben bineceğim, ben bineceğim. Ben bineceğim, ben. Ben bineceğim.
Orçun bin de beni kucağına al hadi. Heh.
Hadi bakayım.
Aha, ben bindim.
Kucak at bana.
Tura hazır mısınız?
Tamam geldim. Hazırız.
Hazırız.
Şöyle pistten
Şu kulenin,
Hazırız.
kalkacağım bu arada.
kulenin yanından geç, bir şeyi görelim. Kule nasıl bir yer gözü.
Tamam.
Ha?
Pistten kalkıyorum arkadaşlar. Hadi.
Kalkış için izin verilmiştir. Kalkış için izin verilmiştir.
Hızlanıyorum. Hızlanıyorum. Kalktım.
Güzel kalktın Ece.
Aferin sana.
Şimdi şu kuleye bir gidelim arkadaşlar.
Oh.
Kuleyi gösterelim sizlere. Hop şöyle. Dışarıdan bu şekilde gözüküyor.
Bayağı büyümüş.
Bu arada çok hızlıyım ya. Bir dakika yavaşlayayım birazcık. Yavaşla.
Şöyle bence güzel ya. Güzel yapmışlar airport, havaalanını değil mi?
Dünyanın gelmiş geçmiş en küçük ama en güzel, en tatlı havalimanı olabilir.
Evet arkadaşlar, dışarıdan da bu şekilde büyük gözüküyor.
Evet. <unintelligible>
Büyük büyük. Bunun yerine neyi kapladılar bu arada?
Niye attın lan beni?
Bu kadar normalde çok küçüktü ve çok az yerimiz vardı. Neyi? Oteli mi birazcık arkaya aldılar acaba?
Yalnız fark ettiniz mi? Brookhaven yavaş yavaş artık değişmeye başladı.
Evet ya, evet ya.
Evet.
İnşallah arkadaşlar da girebilirler de bu değişikliklerin hepsini görürler. Zaten açılacak deniyor ya yeni yılda. İnşallah açılır.
Evet arkadaşlar, düşünsenize A V M de değişecek.
Güzel.
Sonra öbür yerlerde Brookhaven tamamen değişecek böyle.
Tamamen.
Artık tamam. <laughs> Artık öyle Brookhaven diyemeyeceğiz arkadaşlar ya.
<laughs> Brookhaven diyeceğiz.
Brookhaven.
Brookhaven.
<chuckles>
<laughs> Brookhaven. Yeni yeni Brookhaven. Brookhaven.
Güzeldi ya. Bence güzeldi. Bir de havai fişek değişmiş diyorlar.
Bir şey diyeceğim.
İki tane yeni havai fişek.
Evet.
Nerede onlar?
Burada, burada sizde ne yazıyor burada?
Heh.
Bakın burada sizde ne yazıyor?
Bakayım.
E, bende ev charging yazıyor. Evimizi mi getirip şarj ediyoruz?
Bende de Ana!
Ev.
Öyle bir şey varsa ben benim evi şarj edeyim yani.
<laughs>
<chuckles>
Şimdi yeni gelen havai fişeklere bakalım. Bakın bu arkadaşlar böyle şey gibi Easter, Paskalya bayramına göre gibi.
Evet. A! Çok güzel.
Paskalya ne alakası var ya?
Öbürü hangisi? Öbürü hangisi?
Paskalya renkli. Öbürü de böyle arkadaşlar. Bakın koyayım şöyle. Havaya gidiyor havai fişekler.
O!
Bunun renkleri Paskalya gibi.
Çok güzel.
Orçun baksana, renkleri bence tam Paskalya gibi ve bitmiyor
He.
Paskalya bence de tam Paskalya.
mu?
Artık bundan sonra zaten Paskalya şeyini etkinlik ekleyeceğiz.
Evet.
Güzel etkinlik olarak. Ay çok güzel. Bakalım bir sonraki şeyde ne gelecek?
Şöyle bir sürü koyalım.
Ece sence bir sonraki güncellemede ne gelir?
Arkadaşlar bir sonraki güncellemede <laughs>
Uçağı uçururlar bence artık. Uçağı uçururlar.
Bence bence A V M'yi değiştirirler.
bir sonraki güncellemede iki bin yirmi beş gider.
Değil mi Ece?
Evet, iki bin yirmi beş gider. Ben de arkadaşlar benzin istasyonu değiştirebilirler bence. Çok eski kaldı. Hani biraz daha şey yapabilirler.
Evet. Bakalım bakalım.
A V M de değişebilir. Hiç bilmiyorum.
Hayır.
İleride göreceğiz.
Oyuna bence direkt benzin grafiği gelmesi lazım. Yani arabalarda benzin olacak.
<laughs>
Benzin istasyonu kullanmanın bir amacı olacak.
Evet. He, olabilir, evet.
Hadi gelin bir benzin kullanalım o zaman.
Şey, kaç puan verdiniz peki? Eee, nedir onun adı?
Güncellemeye mi?
Havalimanına? Evet.
Bir tek havalimanı değişmiş arkadaşlar.
Havalimanı mı?
Bir de iki üç şey
Severiz.
Ben
dokuz.
getirmişler.
ama çok güzel olmuş Ece. Havalimanı gerçekten de muhteşem olmuş.
Evet.
on üzerinden ben de
dokuz.
sekiz.
dokuz, dokuz veriyorum ben de.
Çok güzel.
Woohoo!
Yani bayağı değiştirmişler Ece. Niye sekiz verdin ki? dokuz bile az bence. Çok güzel değiştirmişler.
dokuz, tam dokuz vereyim. Biraz daha bir şey eklesinler ama ya.
Aa bak benzinimiz doluyor işte Orçun,
Evet.
Uçak uçsaydı direkt onun.
bak bak. Bak doluyor.
Orçun benzin doldurabiliyoruz ki.
Evet de.
Bak benzin
Hayır,
Bak.
doldurdum.
doldurabiliyoruz.
Ece bir daha doldur bakayım.
Doldurabiliyoruz ama
Dolu mu gösterecek boş mu?
doldurmazsak bile araçların benzinleri bitmiyor.
<chuckles>
Ben araçların benzini bitti hem bitmesiyle hem doldurmasından
Aa.
Hı hı.
bahsediyorum.
Bence de, bence de belli bir kilometre gidince bitmeli.
Hadi arabamı yıkayalım. Gelin.
Yıka bakalım. Şimdi şor şor. Foşur foşur.
Ben buraya girersem ben de yıkanır mıyım?
Aa,
<chuckles>
yıkanırsın.
<chuckles> Yıkanırsın, iyi olur Orçun. Eh, tamamdır.
O zaman arkadaşlar sizler de yorumlara kaç puan verdiğinizi yazabilirsiniz. Yani biz her şeyini e, sizlere göstermeye çalıştık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Baybay.